Düşmanları. Ee, bunu ben Fenerbahçeliyim diye söylemiyorum. Samimi söylüyorum. Şimdi soracağım, burada hocamız var, hukukçumuz var. Yani şike benim de bildiğim elli yılını spora vermiş biri olarak sahada yapılır. Bunun içinde gözlemci, saha komiseri, hakem, temsilci, futbolcu olur.
Temsilci.
Yani beş aşağı yukarı kurumun elemanları olur bu işin içinde. Bunu Başbakanımız da üstüne basa basa söyledi. Ha, dışarıda yöneticiler veya başkaları bu bu işleri iyi kullanan simsarlar vardır. Onlar yapmış gibi gösterir, toto oynarlar ee, ve bir sürü insanı, milyonlarca da Fenerbahçeli bu şekilde bu üzüntüye sevk ederler. Şimdi geldiğimiz nokta daha yargı karar vermemişken Futbol Federasyonu bildiğim kadarıyla e, Tahkim Kurulu Fenerbahçe'yi suçsuz bulmuşken, e, Aziz Bey'i, başkanımızı suçsuz bulmuşken hem etik kurul hem tahkim kurulu aklamışken, yani Fenerbahçe'nin biletini hemen kesiyor bazı kesimler. Buradaki amaç şu: Fenerbahçe bakın son on on iki yıldır öyle bir yükselme
Trendine girdi.
durumundaki, yükselme
Evet. Trendi yakaladı.
Trendine girdi.
trendindeki, baktı ki rakipler, Fenerbahçe düşmanları, bu takımı tutmak mümkün değil.
Evet.
O zaman bir senaryo yazacağız. O senaryoyu da yürürlüğe koyacağız. Bu Fener'i durduracağız, Fenerbahçe'yi. Bunun için ne yapmak lazım? İşte herkes gördü, yapıldı. Burada yani Aziz Yıldırım'ın şahsında Fenerbahçe'yi de bitirme kampanyasıydı bu. Nitekim e, o süreç içerisinde de Fenerbahçe camiası hakikaten dünyada çok az taraftarın göstereceği e,
Evet.
Şeyi gösterdi değil mi abi? Yani e, ilgiyi, cesareti, saygıyı.
Cesareti, e, desteği vererek Fenerbahçe'nin fazla yara almamasını sağladı.
İstersen görelim mi bugün neler olmuş? Ondan sonra e, devam edelim.
Görelim.
Evet, bugünün Babalar Günü olması dolayısıyla Fenerbahçe taraftarlar Başkan Aziz Yıldırım'ın Babalar Günü'nü kutlamak amacıyla Metris'e gittiler. Bu arada taraftarlar U E F A'nın Fenerbahçe ile ilgili kararsızlığına da müthiş öfkeliydiler.
UEFA e, dün Galatasaray ve Trabzonspor'un e, onayını verdi. Beşiktaş, Fenerbahçe ve e, Bursaspor için beklemedi. Bununla alakalı düşünceniz nelerdir?
Valla bununla alakalı artık bir şey diyemiyoruz. UEFA ne, neye ne karar vermeyi bilmiyoruz ama biz bunun peşindeyiz. İlla ki gideceğiz. Biz vura vura gideceğiz oraya.
Vallahi inşallah gideceğiz, biz de gideceğiz. Başka yolu yok. Yani bir şey diyemiyorum.
E biz de bekliyoruz. Bir, bir görelim bakalım ne çıkacak. Sakin olarak bekliyoruz.
Biz bu konuların hiç o tarafında değiliz. Tamamen kural dışı bir oyun söz konusu. üç Temmuz'dan bugüne uygulanan bu, bu kuralsızlık sosyal düzeni dahi yerinden e, sarsacak boyutlara ulaştı. Son derece e, seviyesiz diplere e, vuran bir e, başlı başına bir konu oldu. Bu kuralsızlığı başkanımız ve diğer yöneticilerimiz önümüzdeki günlerde e, tekrardan kuralların ne olduğunu bütün ilgili ve bu süreçte konuşan herkese layık olduğu şekilde hatırlatacaktır. Bunlara eminiz.
Düşüncelerimi açık açık söylersem herhalde Aziz Yıldırım'ın yanına ben de giderim.
Bir şeyler yapacaklar yani. Bir, bir ceza gelecek diye düşünüyorum. Çünkü hala
Komik. Fenerbahçe zaten cezasını çekmişti yani. Yani bize ceza gelmemesi lazım. Yani şike deniyor, şike yok. Hiçbir şey yok. Neden böyle yani? Ceza neden?
İyi bir karar bekliyoruz. En azından e, ceza çıkmayacağına inanıyoruz. Biz Fenerbahçe'mizin her zaman arkasındayız. Ceza bile çıksa her zaman arkasındayız. Bunu Fenerbahçe taraftarı her zaman her yerde gösteriyor.
Şu anda yok öyle bir şey. Ben dünkü haberlere de inanmıyorum. Böyle bir karar olduğuna da inanmıyorum henüz. Dün mektup yollanmıştı. Bugün şeylere, web sitelerine bakarsanız bugün mail at, atıldı deniyor. Ondan sonra e, olabilir, böyle bir karar olabilir. Bizim umurumuzda değil. Fenerbahçe Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş gitmemiş hiç umurumuz değil.
İnşallah güzel, e, çarşamba günü güzel bir sonuç bekliyoruz.
Şimdi Sayın Şevket Yılmaz, Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin üstüne çıktı mı sizce?
Hayır, niye çıksın? Fenerbahçe'yi büyüterek bu sevgiyi kazandı, bu taraftarın sevgisini. Aziz Yıldırım geldiği zaman Fenerbahçe'ye, bakın Fenerbahçe'de
Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi ilk getiren sizsiniz.
yani genel kurul getirdi diyelim.
Öyle.
Ben de onun arkadaşıyım, destek oldum.
Evet.
Ee, Aziz Yıldırım'ın başkan olduğu günlerde inanın, o günlerde değildi ama biz ondan evvel Güven Sazak vardı rahmetli. Daha evvel Fenerbahçe'nin çorapları biri başka biri başkaydı. Yani renkleri biri solgundu, biri daha parlaktı. Forma bulamıyordu, top yoktu. Bana hocalar, o zaman da yöneticiydim ben.
Biliyorum.
Hocalar rica ediyordu top alın, top alalım diye. Çalışamıyoruz. Bir tane top var, sekiz tane takım var. Ben de mevcut şartlarla çalışın diyordum. Gücümüz yettiğince de alıyorduk. Ama yeterli değildi. Şimdi bakın doksan sekiz Fenerbahçe'nin milatıdır. O günden bugüne Fenerbahçe ne duruma geldi? Bunu inanın rüyada görse hiç kimse inanamazdı. Ve bunu Aziz'den başkası da yapamazdı. Biz o kulübe kimlerin gelip neler yaptığını çok iyi bilenlerdeniz.
Biliyorum.
Aziz Yıldırım'a ben şimdi burada onun avukatı gibi de konuşmak istemiyorum ama bir Fenerbahçeli olarak ben şükran duyuyorum. Onun babalar gününü de buradan kutluyorum. İnşallah seyrediyordur. Ee, onun nezdinde de Fenerbahçe'ye darbe vurulmak istenmiştir. Ee, ama Fenerbahçe hiçbir zaman e, yıkılmaz, yıkılmaz.
Başarılır mı? Başarılır mı bu?
Bu başaramayacaklar. Yani kimse başaramayacak onu da. Fenerbahçe U E F A'ya şeye de Şampiyonlar Ligi'ne de katılacaktır. Kesinlikle inanıyorum ben.
Yani ayın yirmi beşine kadar bu karar çıkar diyorsun sen.
Şimdi bu buradaki buradaki bu münafıklar kendilerini şey U E F A U E F A'nın yerine koyup Fenerbahçe'nin cezasını üç Temmuz'da kestiler. üç Temmuz'dan itibaren kestiler zaten.
Evet.
on sene ceza alır, beş sene ceza alır. O bazı medya kuruluşlarındaki elemanlar var. Özel yetişmiş elemanlar var. Hakem hakem var mesela, futbolcu var.
Örneğin
Ee, böyle her şeyi bilenler var.
isim vermiyorsun. Girmiyorsun.
Yani o anlıyor.
Anladım.
Fenerbahçeliler özellikle anlıyor kimler olduğunu.
Yani bu bu doğru değil. Neden biliyor musunuz?
Evet.
Fenerbahçe'nin yok olduğunu varsayalım haritadan.
Silindiğini.
Kim ne yapacak bana söyler misiniz?
Galatasaray, Galatasaray Fenerbahçe'siz olur mu?
Ekmek dahi yiyemez. Ekmek yiyemez. Ekmek.
Kimse silinmez hocam.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Ekmeğini o o arkadaşlar, o Fenerbahçe'nin ceza almasını isteyenler, aldı alacak diyenler, kendini hem hukukçu hem hakim hem savcı hem polis yapanlar ekmeğini Fenerbahçe'den yiyorlar.
Mümkün değil. Doğru, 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 doğru. Onu anlayana tabii. Anlayana.
Evet, biraz düşünsünler.
Anlayana.
Bugün böyle, yarını da var bu işlerin. Yani herkes şapkasını önüne koysun. Fenerbahçe'ye zarar vermesin kimse.
Yani diyorsun ki e, neyse ben isim vermeyeyim şimdi de. Yani cacığından tut şeyine kadar, e, Kütahya'sına
En azından
Çok özür diliyorum.
kadar bu işler devam ediyor diyorsun.
Fenerbahçelilerden mi bahsediyorsunuz? Bu söylediğiniz kişiler
Hayır, hayır.
Biraz
Hiçbir hiçbir
Fenerbahçeli mi?
önce bahsetti.
Fenerbahçeli Fenerbahçeli yok orada.
Ama o zaman nasıl ekmeğini yiyor Fenerbahçe'nin?
Hayır
Orada hepsi bakın.
Yani cacık ustalarından bahsetti.
şimdi bakın. Şimdi bir dakika.
Orada ben söyledim söyleyeceğimi.
O orada Şevket abinin Şevket abinin evet.
Bazı kanallar var orada. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar.
Ama Fenerbahçe'nin ekmeğini yiyen e, birileri varsa
Bakın bir şey söyleyeceğim. Hayır anlamadım.
Fenerbahçe'den dolayı ekmek yiyorlar.
ekmek yiyen.
Fenerbahçe'den dolayı ekmek yiyorlar.
Fenerbahçe'yi konuşarak ekmek yiyor.
Aynen öyle.
Anladım.
Aynen öyle.
Anladım.
Sevgili Sadım, şunu çok net olarak söyleyeyim. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor. Türkiye'deki bütün kulüpler büyük kulüplerdir. Öyle üflemeyle falan filan yıkılacak yapıda değiller. Niye diyeceksiniz? Bakın bir İkinci Dünya Savaşı'nı hatırlayın. Almanya yerle bir oldu. Bugün Almanya dünyanın lider e, ülkelerinden biri.
Evet.
Sizin altyapınız varsa, kültürünüz varsa, kurumsallaşmanız varsa bunu hiç kimse yıkamaz.
Evet.
Gelir şöyle bir üfler, hani şöyle bir hafif bir yel olur, o kadar geçer gider bu kulüpler için.
O kesin sayın avukatım, o kesinlikle öyle de burada bakın burada burada şöyle bir olay var.
Hiçbir şey olmaz yani. Kimse yıkamaz yani.
Şimdi adamın şahsi şahsi Aziz Bey ona yüz vermemiş.
Ya bazı işte işinden
Şahsi kini var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
olmuş, şu bu falan.
Şahsi kini var.
Dinleyelim lütfen.
Bu kinini Fenerbahçe'den almaya çalışıyor. Ya bu ben yani ispatı var yani, açarsanız
yani şunu diye
Ya şimdi senin söylemek istediğini, senin söylemek istediğini Fenerbahçeli olan anlar.
televizyonları izlersiniz yani.
Hani arif olan anlar derler ya.
Evet, anlar.
Ha, şimdi Fenerbahçeli olan anlar.
Anlayacak.
Ee, Şevket abi şunu anlatmak istiyor. Bugün Fenerbahçe'nin bu olayları olmamış olsaydı, üç Temmuz'dan yana burada bir süreç yaşanmamış olsaydı, e, birçok e, ulema, birçok e, cacıkçı, birçok e, efendime söyleyeyim Kütahya semalarından dolaşanlar buralardan ekmek yiyemezlerdi demeye çalışıyor.
Şimdi şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş Anadolu'ya gittiği zaman stat doluyor mu?
Fenerbahçe'ye olmasın doluyor.
Gitmediği zaman
Trabzon'da öyle şakır şakır stat dolduruyor. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon bunlar çok büyük.
doluyor değil mi? Tamam. Trabzon'da tamam, evet.
Yani bunların büyüklükleri tartışılmaz abi.
Pe, pe, peki yani Bursa Eskişehir oynarken dolmuyor ama değil mi?
Şimdi evet. Yani yani Statlar küçük olduğu için.
Veya Antalya Karabük oynarken dolmuyor. Evet.
Evet.
O zaman bu bu değerlere biraz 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 saygı göster.
Değerlere saygı göstermek gerek.
Bu kadar böyle yani düşman gibi davranmak doğru değil ya.
Evet, saygı göstermek. Evet. Hocam senden ön, senden önce sen e, unutma lafını. Senden önce hem e, şeye de gideceğim. Bir avukatımıza bir soralım. Şimdi Metin, e, şimdi çok enteresan bir şey var. Onu söyleyeyim. Bir kere UEFA bu dönemde, yani şu e, cumartesi günü veya cuma günü bazı kulüplere, yani bazı federasyonlara senin kulüplerini şu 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 kulüplerine aldım, şu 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 kulüplerini e, şuraya gönderebilirsin, şu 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 kulüplerini şuraya gönderebilirsin diye bütün çoğu ülkelerin hepsine e, bu mesajı gönderdi.
Bu yazıyı yazıyor. Doğru.
Bu mesajların içinde mesela bazı diğer bazı ülkelerde böyle sorunlu olan, yani kulüpleri e, sorunlu olan, sıkıntılı olanlar da e, Fenerbahçe gibi Türkiye'de gelmediği gibi mektup, yani Fenerbahçe'yi de çağırmadıkları gibi İngiltere'de de bu var, Almanya'da da bu var.
Başka kulüplere de gitmedi.
Yani bu ayın yirmi beşine kadar çıkması gereken bir organizasyon şu anda disiplin kurulunda sevk edilecek mi, sevk edilmeyecek mi diye özerk çalışan bir UEFA Disiplin Kurulu var. Michel Platini'den ayrı gayrı çalışan bir, yani bağlı ama ayrı gayrı çalışan.
Tabii tabii. Bağımsız bir yargı. Bizim P F D K gibi bağımsız bir yargı.
Yani özerk, özerk çalışan bir kuruluş.
Tabii tabii.
Onun vereceği karar eğer e, o Türkiye'nin dışında, Türkiye'nin içinde Fenerbahçe, Türkiye'nin dışındaki diğer takımlarda olmak üzere eğer e, disiplin kuruluna sevk edilsin derlerse bunların arasında Fenerbahçe'de girecek evet. Veya Allah korusun girmesin diyoruz ama e, bunlar da olacak. Profesyonel disiplin, yani o disiplin kuruluna sevk edildikten sonra e, sevk edilmezse problem yok.
Problem yok.
Bütün eyyamcılar özellikle e, hepimizin hepimizi kandırdılar. İşte Fenerbahçe'ye e, bütün takımlara ceza gelecek dediler. Bütün Türk takımlarının tamamına ceza gelecek dediler. Herkes herkes kandırıldı.
sekiz sene, sekiz sene dedi.
sekizi, sekizi geçtik de ben üç senesine razıydım.
Türkiye'ye sekiz sene gelecek.
Ondan sonra en son e, Galatasaray, şey, Trabzon, Fenerbahçe e, ve Eskişehirspor'a e, üçer yıl geliyor dediler. Ondan sonra o da burada tartışıldı, konuşuldu ve en sonunda görüldüğü gibi Galatasaray aslanlar gibi yoluna devam etti.